Kadınlar ay halinde iken Kur'an'a dokunabilirler mi? Efendim bazı Kur'an yorumcuları ve bilginlerimizin, müçtehitlerimizin bir bölümü, hatta çoğunluğu kadın adet halinde Kur'an'a dokunamaz diyorlar. Peki nereye dayanıyorlar? Ya anlamı üzerinde ittifak edilen bir Kur'an ayetine dayanılacak veya Hazreti Peygamber'e aidiyeti ve anlamı üzerinde görüş birliğine varılan bir hadise dayanılacak. Dayanmadığınız zaman şu veya bu şekilde açıklayacağım. O zaman kişisel bir görüş halinde kalırsınız. Bu İslam'ı da bağlamaz, diğer müminleri de bağlamaz. Ancak inananları, o görüşe inananları bağlayabilir.
O görüşe katılanları
Zaten biz Hanefi mezhebine bağlıyım diyenler Hanefi ilmi hallerinden yararlanıyorlar. Şafii ilmi hallerinden yararlanmıyorlar. Onlar da Hanefi ilmi hallerden faydalanmıyorlar. Bu konulara da gireceğim ama zaman var.
ileride inşallah.
Şimdi efendim genelde peki nereye dayanıyorlar? Efendim bu sözünü ettiğimiz bilim adamlarının cüz'i bir bölümü, Kur'an yorumcularının belli bir bölümüyle İslam bilginlerinin küçük bir kısmı Vakıa suresinin 77, 78, 79. ayetleriyle irtibat kuruyorlar. Şimdi bu ayetler nedir? Vakıa suresinin 75. ayetinden alayım. Yüce Allah فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ Estaizu billah. Yıldızların yörüngelerine, kara deliklere kasem ederim ki ve innehu lekasamun lev ta'lemune azim. Bu bilseniz büyük bir yemindir. Buyurduktan sonra Rabbimiz devam ediyor. İnnehu lekur'anun kerim. Bu yüce bir Kur'an'dır.
Fi kitabin meknun. O korunmuş bir kitap içindedir. La yemessu'u illel mutahharun. Ona ancak ve ancak tertemiz olanlar değil, tertemiz kılınanlar dokunabilirler. Efe bi âzel hadîsi entum mü'minun. Şimdi siz böyle bir kitabı mı küçümsüyor da ve tec'alûne rizkakum ennekum tükezzibun. Onunla olan bağlantınızı onu tekzip etme, yalanlama üzerinde mi oturtuyorsunuz? Ayetler tıpatıp anlam bu. Şimdi bu ayetlere müfessirlerimizden bazıları, bunların arasında bizim dev müfessirimiz Hamdi Yazır merhum var. Manevi huzurunda saygıyla eğildiğim, sağ olsaydı da kendisine talebe olabilme bahtiyarlığına erebilseydim, bu büyük müfessirimiz, Allah makamını âli eylesin, bu ayetleri tercüme ederken Kitab-ı Meknun ifadesine mushaf, mutahharun ifadesini mütetahhirun anlamında kullanıp la yemessu'daki nefi nehi manasına alıyor ve diyor ki yani taaretsiz kirli eller ona dokunmasın. Ancak maddi ve manevi pislikten, hubsu hadesten, taaretle temizlenmiş imanlı ve abdestli kimseler temas etsin. Ve devam ediyor. Bu ayet sebebiyledir ki fıkıhta cünüp iken Kur'an okunamayacağı ve abdest okunamayacağı ve abdesti olmayanın mushafa mes edemeyeceği, dokunamayacağı beyan buyurulmuştur. İyi de beyan buyurulmuş mudur? Şimdi geçeyim Hamdi Yazır merhum hocamızın işaret buyurduğu fıkıhtaki hükmü de medar iftiharımız olan Saygıdeğer büyüğümüz, Allah mekanını cennet kılsın, Ömer Nasuhi Efendi de İslam ilmi halinde şöyle aktarıyor. Adet gören ve lohusa bulunan bir kadın Kur'an-ı Kerim'den velev bir ayet olsun okuyamaz. Dua ayetlerini dua maksadıyla okuması bundan müstesnadır. Her okuduğumda fesubhanallah demekten kendimi de alamıyorum. Kur'an-ı Kerim'den velev bir ayet olsun okuyamaz. Ama dua ayetlerini, örneğin Fatiha suresini okuyabilir. La havle ve la kuvvete illa billah. Kur'an-ı Kerim'e veya onun bir levhada veya akçada, parada yazılı tam veya gayri tam bir ayetine el dokunduramaz. Esah olan kavle göre Kur'an'ın tercümesi hakkındaki hüküm de budur. Şimdi sevgili kardeşlerim soralım. Allah kendilerinden razı olsun. Muhammed Yazır merhum hocamız yaptığı bu açıklamada isabet buyurmuşlar mıdır? Buyurmamışlar mıdır? İsabet buyurmamışlardır. Buyurmadığında ispat sadedince Osmanlıca bir tabirle ifade edeyim, 7 veç üzerine ispatlamamız mümkündür. Ama bizim ne haddimize diyelim, aleyhimize kıyam edeceklere de fırsat vermeyelim. Diyelim ki hocamız bu açıklamalarında 14 asırlık İslam tarihinin dev müfessirlerine aykırı bir yol izlemiştir. 14 asırdan beri dünyanın neresinde olursanız bugün tefsirin dev, tefsir dalının dev müfessirleri ve eserleri kimlerdir dediğiniz zaman bir, Taberi Camiul Beyanı'yla, iki, El Fahrur Razi Et-Tefsirul Kebiri ile, üç, Kurtubi El Cami'u li Ahkamil Kur'an'ı ile, dört, İbn Kesir Tefsirul Kur'an'ın Azımı ile. Bu dört büyük dev müfessirimiz ki Küçük Hamdi Efendi büyüğümüzün de kaynağıdır. Onlar böyle bir mana vermiyorlar. Kıl kaydıyla dahi almıyorlar. Ne diyor onlar? Kısaca arz edeyim.
فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَاِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. Aynı mana. İnnehu lekur'anun kerim. Bu yüce bir Kur'an'dır ki o levh-i mahfuzdadır. Korunmuş bir kitaptadır. 7. semada ilahi bilgilerin ve Kur'an'ın orijinal nüshasının bulunduğu levh-i mahfuzda korunmuştur. La yemessu'u illel mutahharun. Korunmuş olan bu alana ne cinler ne şeytanlar uzanamaz. Oraya ancak tertemiz kılınanlar, fıtratları tertemiz olan melekler dokunabilir. Onların verdiği anlam bu. Niçin böyle veriyorlar? Kur'an'ın bağlamı bunu gerektiriyor. Bir açıklama yapayım, kavranılmış olsun. O da şu. Kur'an ayetleri indirildiğinde Peygamberimiz Mekkelilere tebliğ ettiğinde bir inkar fırtınası koptu. Hayır dediler, bu bir vahiy ürünü değil. Onlar toplumsal konumlarını yücelttikleri şairler için şöyle derlerdi. Bu şairlere erişilmez nitelikteki bu şiirleri söyleten bir cin var. O dikte ediyor, onlar da aktarıyorlar. Yine toplumsal konumlarını büyüttükleri kahinler, sihirbazlar içinde onların inancı şuydu. Bu sihirbazlar kendileriyle irtibatlı olan ve gökten bilgi aşıran cinler ve şeytanlarla irtibatlıdırlar. Bize aktardıkları bilgileri şeytanlardan ve cinlerden, onların da semadan edindikleri bilgileri aktarıyorlar inançlarındaydı. O erişilmez güzellikte ve içerikteki Kur'an ayetleri geldiği zaman dediler ki işte Muhammed şairdir, bu onun sözüdür. Bir cin tarafından ona bu sözler dikte ettiriliyor. Baktılar ki Kur'an şiire benzemiyor.
Bunu görünce dediler ki hayır, bu büyük bir yalancı ve de sihirbazdır. Kur'an bunları uzun uzun anlatıyor. Girmiyorum eşeğe. Ve acibu en ca'ehum munzirun minhum ve kâlel kâfirûne hâzâ sâhirun kezzâb. Kendilerine kendilerinden bir uyarıcı gelmesine hayrette düştüler de o inkarcılar bu aşırı yalancı bir sihirbazdır dediler. Dediler, dediler, dediler. Şimdi Allah Celle Celaluhu onların bu iddialarını Kur'an'da red ediyor. Ve ilk ayetlerde Buruç suresinde belillezine keferu fi tekzib, yalanlayanlar bir yalanlama içindedirler. Oysa ki bel hayır huve Kur'an-ı Mecid, o şanlı bir Kur'an'dır. Fi lev'in mahfuz, o korunmuş bir alan içindedir. Bu alana da melekler uzanamaz, cinler ve şeytanlar uzanamaz. Bütün ilahi bilgilerin ve de Kur'an'ın orijinalinin bulunduğu bu korunan alana cinler ve şeytanlar uzanamaz. Ona sadece melekler uzanabilir. Şimdi anlıyorum ağır gelebilecek bir soru yönelteyim. Şu anda 60 milyar, 6 milyar insan var. Her birinin de 100 atları var değil mi efendim?
Evet.
Allah huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Rahimlerdeki suretleri belirleyen odur. Ondan başka ilah yok. O mutlak kudret sahibi ve hikmet sahibidir. Şimdi şu anda hamile olanlar da mevcut insanların suretlerine, yüzlerine benzemeyen çocuklar doğuracağına inanıyorlar. İnanıyorlar. Peki bu 6 milyar, daha önce milyarlar kere milyarlar bu yüz atlarının bilindiği, var olduğu, yerleşik olduğu bir alan var mı? Yok. O alan levh-i mahfuzdur. Bilmem anlatabildim.
Evet.
İlahi bilgilerin yer aldığı ve vazifeli evren yönetiminde vazifeli olan meleklerin vazifelerini başvuruda bulunarak okuyabildikleri levh-i mahfuz dediğimiz alan. Ve Yaradan şimdi bu Vakıa suresinin ilgili ayetlerinde diyor ki Bu yüce bir Kur'an'dır. Fi kitabin meknun. Korunmuş bir kitaptadır. Yani bütün müfessirler levh-i mahfuzdadır. Gökteki özel alanındadır. La yemessu'u illel muttahharun. Ey inkarcılar, o alana sizin zannettiğiniz gibi cinler ve şeytanlar ulaşamaz. Oraya ancak ilgili melekler ve Kur'an söz konusu olduğu zaman da şerefli elçi olan Cebrail, Cibril oraya girer, alır ve gelir Peygamber Muhammed'le teması o kurar ve tebliğ eder. Şimdi anlam bu. Anlam bu. Bu ayetler rahmetli hocamızın verdiği manalara uygun değil.